Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde normal alt gruplarla ilgili soru çözeceğiz. Birinci sorumuz G bir grup ve E G'nin birim elemanı olmak üzere burada E'nin oluşturduğu küme G'nin alt grubudur. Buna göre E G'nin normal alt grubu olduğunu gösteriniz diyor. Hatırlayacak olursanız normal alt grupta öncelikle işte eğer biz H'nin G'nin bir normal alt grubu olduğunu söylemek istiyorsak öncelikle eğer soruda vermediyse tabii H'nin G'nin bir alt grubu olduğunu göstermemiz gerekiyordu. Ancak burada vermiş ki zaten birim elemandan oluşan küme G'nin bir aşikar alt grubudur. Biz bunu da biliyoruz. Şimdi o zaman direkt şu dört şıktan bir tanesinin sağladığını gösterdiğimizde normal alt grup olduğunu göstermiş olacağız. Burada da şu şıkkı kullanmak istiyorum. Çünkü daha kolay geliyor. Her G eleman G için her G eleman G için bakın burada G çarpı burada H'miz şu küme, yani birim elemandan oluşan küme, sadece birim eleman, yani birim eleman çarpı G'nin tersi eşittir. Bu küme G çarpı şöyle H diyelim. H çarpı G'nin tersinden oluşuyor. Öyle ki buradaki H birim elemanın elemanı olacak. Eşittir. Bu da yine G çarpı E çarpı G'nin tersi olacak. Bu da eşittir. Sadece birim eleman olacaktır değil mi? Bakın soldan çarptığımızda G ile G gelecek. G ile de G'nin tersini çarptığımızda tekrardan birim eleman oluşacak. Bakın burada içerideki H dışarıdaki H'ye eşit oldu. Yani cevap şurasını sağlatmış olduk. O halde her G eleman G için G çarpı E çarpı G'nin tersi eşittir. Yine birim elemandan oluşan kümeye eşit olduğundan olduğundan buradaki birim eleman G'nin normal alt grubudur dediğimizde çözüm bitmiş oluyor. Şimdi ikinci sorumuza gelelim. Sorumuzda iki tane küme tanımlamış. Birincisi spesiyel lineer grup. Diğeri ise genel lineer grup.
Ve bakın genel lineer grubun çarpma işlemine göre grup olduğunu söylemiş. Ve buradan da spesiyel lineer grubun genel lineer grubun bir normal alt grubu olduğunu söylemiş. Ancak diğer sorudaki gibi bakın alt grup olduğunu söylememiş. O yüzden biz önce spesiyel lineer grubun genel lineer grubun bir alt grup olduğunu söyleyeceğiz. Daha sonra o dört şıktan bir tanesini sağlatıp normal alt grup olduğunu göstermiş olacağız. O halde şöyle başlayalım. Burada I matrisimiz N çarpı N tipinde tipinde birim matris olup birim matris olup determinantı birdir. Determinant I eşit birdir. Ve spesiyel lineer grup tanımından tanımından bu birim eleman, yani birim matris N çarpı N tipindeki birim matrisimiz spesiyel lineer grubun elemanı olacaktır. Değil mi? Olup ve bu grupta boştan farklıdır. Boştan farklıdır. Çünkü bir tane elemanı var. Bakın diyor ki A eleman genel lineer grubun elemanlarından oluşuyor. Öyle ki determinant A'mız da bakın bire eşit olması gerekiyor. Peki genel lineer grup nasıl tanımlanmış? O da A eleman bakın N çarpı N tipinde elemanları reel sayılar olan matrislerden oluşuyor. Ve determinantı da sıfırdan farklı demiş. Bizim seçtiğimiz eleman burada I n çarpı n, yani bakın N çarpı N tipinde elemanlarda bir ve sıfır, yani şuraya sağlıyor arkadaşlar. Ve determinant da bir olduğundan şu kümenin tanımından arkadaşlar biz burayı söylemiş oluyoruz. Daha sonra genel lineer grup tanımından şöyle diyelim, buradan ve buradan ve genel lineer grup tanımından tanımından bakın spesiyel lineer grup boş kümeden farklı ve genel lineer grubun bir alt kümesidir. Alt kümesidir. Neden? Çünkü bakın zaten tanıma bakacak olursanız genel lineer grubun elemanlarından oluşuyor. Bu yüzden alt kümesi olmak zorundadır zaten. Ama boştan farklı bir alt kümesidir.
Şimdi e, teorem iki nokta dokuzu uyguluyoruz. Teorem iki nokta dokuz ne diyordu? Kapalılık özelliği ve ters eleman özelliği sağlanıyorsa, tabi boştan farklı alt kümesi olma şartı da var. Bu durumları sağlattığımızda alt grup olduğunu söylüyorduk. Boştan farklı alt küme olduğunu zaten burada söyledik. O halde kapalılık özelliği ve ters eleman özelliğini sağlatmamız gerekiyor. Kapalılık özelliği neydi? Her A ve B eleman spesiyel lineer grup için acaba A çarpı B de elemanı mıdır spesiyel lineer grubun? Burada işlemimiz çarpma işlemi. Burada zaten verilmiş ama verilmese bile zaten biz biliyoruz. Acaba bu sağlanır mı? Bunu araştıracağız. Burada A ve B spesiyel lineer grubun elemanı ise bu grubun elem, e, şu kümenin tanımından değil mi? Determinant A bir olması gerekiyor ve determinant B de yine bir olması gerekiyor. Bakın tanımı gereği. O halde iki tarafı da çarparsak birbiriyle, yani determinant A çarpı determinant B eşit bir olacaktır. Ve determinant özelliğinden determinant A çarpı B de yine bir olacaktır. Buradan da spesiyel lineer grubun kümesi tanımından A çarpı B şöyle çarpı eleman spesiyel lineer grup olacaktır. Bakın buradan kapalılık özelliğinin sağlanmış olduğunu gösterdik. Şöyle diyelim. Kapalılık özelliği sağlanır. Sağlanır. Şimdi ters eleman özelliğinin sağlanması gerekiyor. Onu da şöyle söyleyelim. Her A eleman spesiyel lineer grup için acaba A'nın tersi de yine bu kümeye dahil mi? Bunu araştırıyoruz. Burada da A eleman spesiyel lineer grup için, yani bu küme tanımından determinant A nedir arkadaşlar? Yine bir olacaktır. Ve bu bir sıfırdan farklıdır. Ve biz biliyoruz ki bu matrislerin, bakın sıfırdan, determinant sıfırdan farklı olan matrislerin tersi vardır, değil mi? Olup A'nın tersi vardır. A'nın tersi vardır. Şimdi var ama bu da bu kümeye dahil mi? Şimdi bunu göstermemiz gerekiyor. Onu da şöyle söylüyoruz. Yine determinant özelliğinden determinant A eşittir determinant A'nın tersi. Onda cevabı yine bir olup, şimdi A eleman spesiyel lineer grupsa determinant A birdir. A'nın tersinin de determinantı determinant A eşit olacağından, yani şu sağlanacağından ve bu da bir olduğundan arkadaşlar. Dolayısıyla determinant A'nın tersi de yine bir olup yine spesiyel lineer grup kümesinin tanımından tanımından buradaki A'nın tersi de A'nın tersi de yine kümemize dahil olacaktır. Olur. Böylece ters eleman özelliği de sağlandı. Özelliği de sağlanır dedik. Ve teorem iki nokta dokuzdan burada spesiyel lineer grubun genel lineer grubun bir alt grup olduğunu söylemiş olduk. Elde edilir diyelim. Elde edilir. Şimdi o dört normal alt grubun teorem iki nokta yirmi beşteki dört tane durum vardı ya. Onlardan bir tanesini kullanarak normal alt grup olduğunu gösterelim. O dört şart neydi? Burada. Şimdi burada işimize hangisi daha kolay geliyorsa onu kullanalım. Burada ben şunu kullanacağım. A şıkkı. O yüzden söylüyorum, yazıyorum. Her A eleman, burada G değil, bizim için genel lineer grup. Bakın burada bunu gösterdiğimizde H normal alt grup G oluyor. Biz spesiyel lineer grubun şöyle genel lineer grubun normal alt grup olduğunu göstermek istiyoruz. Burada G yerine biz genel lineer grup yazacağız. Her A eleman genel lineer grup için tabi her H eleman H demiş. Biz de burada her B eleman spesiyel lineer grubu için bakın G çarpı H çarpı G'nin tersi. Burada ne yazacağız? A çarpı B çarpı A'nın tersi de elemanı mıdır? Spesiyel lineer grubun. Bunu göstermemiz gerekiyor. Burada A eleman genel lineer grup ise, değil mi? Burada A'mız N çarpı N tipinde elemanları reel sayılı olan matristir ve determinantı da sıfırdan farklıdır.
Genel lineer grubun kümesi tanımından eğer B eleman spesiyel lineer grup ise buradaki B'miz hem genel lineer grubun elemanıdır hem de N çarpı N tipinde reel sayıdır, değil mi? Şöyle diyelim. B, B elemanıdır. Yine N çarpı N tipinde elemanları reel sayı olan ve determinantı da birdir. Ayrıca arkadaşlar, ayrıca burada genel lineer grup çarpma işlemine göre grup olduğundan bu A'nın da tersi yine mevcuttur. Grup olduğundan A'nın tersi şöyle A'nın tersi yine genel lineer grubun elemanı olup ve determinantı tersi de yine sıfırdan farklı olacaktır. Şimdi onu söyleyelim. A'nın tersi eleman genel lineer grup ve determinant A'nın tersi de yine ne olacaktır? Sıfırdan farklı olacaktır. Daha önceki sayfada göstermiştik. Neydi? Determinant A eşittir determinant A'nın tersi. Bakın determinant A sıfırdan farklıysa tersi de yine sıfırdan farklı olacaktır. Şimdi şu özelliği sağlatmaya geçiyoruz. Buradaki bilgilerimizi yazmış olduk. A çarpı B çarpı A'nın tersi elemanıdır. Nedir? Bakın N çarpı pardon N çarpı N tipinde elemanları reel sayı olan kümedir, değil mi? Çünkü bakın burada yazdık. İçin diyelim. Buranın determinantını alalım. Determinant A çarpı B çarpı A'nın tersi eşittir. Yine determinant özelliğinden determinant A çarpı determinant B çarpı determinant A'nın tersi olacaktır. Bu da eşittir. Bakın determinant B neydi? Burada bir olduğunu söylemiştik. Determinant A çarpı burası bir çarpı determinant A'nın tersi oldu. Buradan determinant A çarpı determinant A'nın tersi oldu. Yine determinant özelliğinden şurasını Eşittir determinant A çarpı A'nın tersi olacaktır. Buradan da determinant I birim eleman değil mi? N çarpı N tipindeki. Buradan da cevabımız yine bir. Şöyle diyelim. Determinant I eşit bir olacaktır. Ve yine spesiyel lineer grubun kümesi tanımından ne oldu? Şuradaki cevap bire eşit olduğundan ve bu kümenin tanımından da A çarpı B çarpı A'nın tersi spesiyel lineer grubun kümesinin elemanı olduğudur diyelim. O halde bakın spesiyel lineer grup bizim genel lineer grubun normal alt grubu olduğunu söylemiş olduk. Elde edilir diyelim. Şimdi diğer bir sorumuza gelelim. beş Z'nin Z'nin normal alt grup olduğunu gösteriniz diyor sorumuzda. Yine bakın alt grup olduğunu söylememiş. O zaman önce bizim bunun alt grubu olduğunu söyleyip daha sonra normal alt grup olduğunu göstermemiz gerekiyor. Burada teorem iki nokta ondan alt grup olduğunu gösterelim. Şimdi burada beş Z'miz boş kümeden farklıdır. Bunu biliyoruz. Ve beş Z Z'nin alt kümesidir olduğu kolayca görülür diyelim. Kolayca görülür. Daha sonra her x, y eleman beş Z için, şimdi teorem iki nokta on için bilgilerimizi yazacağız. İçin burada x'imiz beş K ve y'miz beş M olacak şekilde K ve M eleman Z vardır. Çünkü arkadaşlar bakın beş Z neydi? beşin katlardan oluşan tam sayılar değil mi? Daha sonra biz neyi göstermemiz gerekiyor? Teorem iki nokta ondan x işlemimiz ne burada? Toplama işlemi değil mi? Artı y'nin tersi. Bu da eleman acaba beş Z mi? Bizim göstermemiz gereken şey bu. Şimdi bunu gösterirken de şöyle söyleyeceğiz. X artı y'nin tersi. Şimdi şu bizim y'miz. Biz bunun tersini istiyoruz ve toplama işlemine göre tersi. O halde y'nin toplama işlemine göre tersi arkadaşlar eksi y olacaktır. O yüzden biz buraya eksi y yazıyoruz. Ve silelim. Eşittir.
X gördüğümüz yere beş K ve Y gördüğümüz yere de beş M yazıyoruz. Daha sonra burası da beş K eksi beş M olacaktır. beş parantezini aldığımızda beş K eksi M'dir. Ve bu da arkadaşlar K eksi M de bir tam sayı olacağından burası beş Z'nin elemanı olacaktır. Ve bakın ne oldu? Olduğundan teorem iki nokta ondan beş Z Z'nin bir alt grubu olduğunu göstermiş olduk. Elde edilir diyelim. Şimdi normal alt grup olduğunu söyleyeceğiz. Yine şu özelliklerimiz gelsin. Burada şöyle söylüyoruz. Z, Z artı değişmeli bir grup, değişmeli bir grup olduğundan arkadaşlar değişmeli grupların her alt grubu da değişmelidir. Olduğundan her A eleman Z için A artı beş Z eşittir beş Z beş Z artı A eşit olacağından olacağından burada arkadaşlar beş Z beş Z Z'nin normal alt grubu olur diyoruz. Çünkü değişmeli olduğundan arkadaşlar şu özellik her zaman sağlanacaktır. Çünkü değişmeli zaten. Buradan da bunu söylüyoruz. Hani direkt şunu da söyleyebilirdik. Z artı değişmeli olduğundan her alt grupta değişmelidir. O halde beş Z Z'nin normal alt grubu olur da diyebilirdik. Bu sorunun çözümü de bu şekilde. Bu dersimizi burada sonlandırıyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.